Evden eve nakliyat firması seçerken firmanın büyüklüğü, kurumsal bir yapıda olmasına, özellikle profesyonel çalışmasına dikkat etmeliyiz. Evden eve nakliyat firmaları şu anda e, ülkemizde çok çok fazla olduğu için özellikle evden eve nakliyat firmasını seçerken firmanın size yaklaşımını, size sunduğu taşıma şartlarını, sözleşme şartlarını ve sizin eşyalarınızı yerli yerinde gelip etüt etmesine bağlı büyük firmalarda çalışmanız daha sağlıklı ve daha güvenilir olur. Büyük firmaların sıkıntı, problem ve e, hasar gidermeleri daha kolaydır. Dikkat etmeniz gereken firmanın size yaklaşım tarzı, firmanın sözleşmelerindeki maddeleri, özellikle sözleşme maddeleri, eşya ambalajında kullandığı malzemeler, çalıştırdığı personellerin e, işi çok daha basite indirgeyen personellerle mi çalıştığı veya daha işinde uzman kişilerle mi çalıştığı, bunlar hepsi önemlidir. Firmanızın size taşımanın başından ve sonuna kadar olan ilgisi, bunlar sizin hepsi taşımanızı etkileyen faktörlerdir. Büyük firmalarla çalışmak ve kurumsal ve de referanslı firmalarla çalışmak, özellikle referanslarına, firmaların referanslarına çok dikkat ediniz. Referanslarına mutlaka bakınız, baktıktan sonra bir taşıma yapınız.